Merhaba sevgili Yengeç ve yükselen burcu Yengeç burcuna dahil olanlar. 2021 Mayıs ayının özellikle 11'inden 20'sine kadar olan süreci, astrolojik haritanın ve gezegenlerin bizim üzerimizdeki etkileriyle alakalı gözlemlerimi sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırladım. 2021 Mayıs ayının özellikle 11 Mayıs çok önemli çünkü Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizinle alakalı iki farklı sonuç ortaya çıkaracak. 11'inde alınacak kararlar ki bu 11 ile 16'sı arasında çok etkili. 16'sı ile alakalı en son konuşayım. 11 ile beraber bu iki ayrı konunun ilki özellikle yeni insanlar, yeni arkadaş grupları ya da aile ile alakalı daha büyük aileyle bir araya geleceğiniz bir süreç ya da onlarla tekrardan aradaki o buzları kıracak, iletişimi daha da arttıracak, gerek sosyal hayat gerek aile hayatıyla alakalı daha bir kişi ikili ilişkilerinizi, kişisel ilişkilerinizi daha da geliştirecek olduğunuz bir süreç başlıyor 11 ile beraber. İkinci konuysa özellikle duygusal hayatınız. Duygusal hayatınızda artık bir karar vermek zorunda olduğunuz bir süreç var. Çünkü bıçak kemiğe dayandı. Bu özellikle örnek veriyorum, illa olumsuz yönde düşünmeyelim bunu. Duygusal anlamda bir ilişkiniz var ve artık uzadıkça uzuyor. Bir karara varmak lazım ne yapacağınız konusunda. O kararla ilgili artık net adımları atıp bunun ekonomik koşulları, sosyal, aile koşullarını tam olarak hazırlayacağınız bir süreç başlayacak. 16'sı özellikle olumsuz giden ilişkiler yengeç burçları için söyleyeceğim ben bunu. 16'sında da sizler özellikle hani yürümeyen, istedikçe hani ite kaka da olsa böyle bir türlü bir gelişme sağlanmamış, özellikle karşılıklı saygı, sevgi yahut da iletişimdeki o olumsuz konuşmaların artık ağırlığı altında ezildiğinizin farkına vardınız ve nihayet bir karar vermek zorunda olduğunuzun farkına varacağınız bir gün olacaktır. 11'inde bu süreç başlayacak aslında ama asıl kararınız 16'sında olacaktır. Olumlu gidenlerle ilgili ise 11'i artık net karar almak zorundayız. Ya yani iki elametten birisi diyeceğiniz bir gün olacak. 16'sında da artık o kararı verdiğiniz ve bunu artık deklare edeceğiniz süreç başlıyor olacaktır. Şimdiden söyleyelim. Ardından bir 13'ü var. 13'ünde Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Bu aslında 13'ü sizin için önemli. Çünkü 13 Mayıs'ın bağlantısı 18 Mayıs'ta. 13 Mayıs'ta artık kariyerinizle alakalı hem ekonomik olarak hem statü olarak hem işinizin ilerleyişi olarak artık ne yaptım ve ne yapıyorumun sorularının daha net ve daha gündeminize girdiği ve artık ne yapacağım kısmına doğru kararlara varacağınız bir süreç olacaktır. İlk önce bunu söyleyeyim. Ardından özellikle işinizde ilginizi çeken konular ya da işinizi ilerletme manasında o ilginizi çeken konulara karşı artı eğitimler almak ya da bu eğitimleri almak üzerine planlamalar yapma söz konusu gündeminize girecektir. <clears throat> Maddi anlamda uzun vadeli yatırımlar yapma düşünceleri yine hayatınızda şekillenecek 13 ile beraber ve özellikle ekonomik anlamda hem kazancı arttırmak hem birikimi de yükseltmek amaçlı yeni planların, düşüncelerin hayatınıza girecek olduğu bir süreç. 13'ünde birazcık böyle bir düşünceler ve bu uzun süredir belki de var olan düşünceler artık farkına varmak, kararına vermek, bu yönde adım atmanın netleşecek olduğu bir süreç başlıyor. Ardından 19 Mayıs. 19 Mayıs aslında sizin için daha çok ailevi konularla alakalı gündem oluşacak. Özellikle ailedeki babanız olabilir, ailenizdeki bir yaşça sizden büyük olan bir kişinin sağlığıyla alakalı durumlar gündeminize girecek ve bunlarla alakalı bir uğraş süreci başlayacak. 19'undan yaklaşık 26'sına kadar etkili olan süre dönemde. Ardındansa 20 Mayıs Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve bunun sizdeki önemli etkisi özellikle kariyerinizle alakalı ya da sosyal çevrenizle alakalı daha pratik ve daha zekice hamleler yapacağınız, gerek iş yükünü üzerinizden azaltmak, bunu biriyle paylaşmak amaçlı yöneticinize, patronunuza ya da kendi işinizse kendi işinizin yükünü azaltmak amaçlı bazı hamleler yapılacak. Gerekse bu yönde bir gelişme sergileyeceksiniz. Aynı zamanda kariyerinizle alakalı mevcut emeklerinizin karşılığında özellikle çalışansanız kazancınızın daha fazla olması yönünde bir girişim var ya da bir zam şeklinde de yorumlanabilir. Şimdiden iyi haftalar diliyorum.